Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, tarım politikaları ile ilgili Kütahya'da açıklama yaptı. İsim vermeden AK Parti iktidarının tarım politikasını eleştirdi. AK Parti iktidarının Türkiye'yi tarımda dışa bağımlı hale getirdiğini vurguladı. Ve daha neler dedi neler. Tamamını sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Türkiye tarımının temel problemlerine dikkat çekti. Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, çiftçinin günümüzde iki temel sorunla karşı karşıya olduğunu belirtti. Girdiye erişim ve ürünün değerinde satılamaması, Tarım Kredi Kooperatiflerinin kuruluş yasasını hatırlatarak konuşan Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, bu kurumların Cumhuriyet'le yaşıt olduğunu ve Atatürk'ün bizzat kurucusu olduğunu vurguladı. Tarım Kredi Kooperatifi yasası çok açık. Ortaklarına uygun fiyatta girdi sağlar. Ürünlerini en iyi fiyata alır. Ama bugün çiftçiye fahiş fiyatla girdi satıyor, ürününü almamak için ise her yolu deniyor. Tarım Kredi Kooperatifi marketleri halka pahalı ürün satıyor dedi ve daha neler dedi neler. Tamamını sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Türkiye'nin gübrede yüzde doksan beş, petrolde ise yüzde seksen sekiz dışa bağımlı olduğunu belirterek bu durumun girdi maliyetlerini arttırdığını ve çiftçiyi köylerde ayaklı bankacılık yapan kişi ve kurumlara muhtaç bıraktığını söyledi. Bu sistemin sürdürülemez olduğunu belirten Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz şu sözleriyle dikkat çekti. Üretici ürününü hasat zamanı düşük fiyata satıyor, sonra birileri bu ürünleri depolarda stokluyor, aylar sonra fiyatlar yükseliyor. Çiftçinin dahil olmadığı bir sistem çiftçiye zarar veriyor. Geçtiğimiz yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'nin buğday alım politikalarını da eleştiren Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hasat sonrası fiyat açıklamasını adaletsiz olarak değerlendirdi. Kooperatif sistemiyle çiftçiye destek şart. Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, çiftçilerin kar edebileceği bir ortam yaratmak için ürün alım garantilerinin sağlanması gerektiğini belirtti. Kooperatiflerin çiftçilere girdilerin uygun fiyatlarla sunulması ve ürün alım garantisinin verilmesi gerektiğini savundu. Bu şekilde çiftçinin ürününü satarken enflasyon nedeniyle zarar etmesinin önüne geçilebileceğini söyledi. Çiftçi kar edebileceği bir düzeye gelirse girdi maliyetlerinin yüksekliği çok da önemli olmayacaktır. Çiftçi yaşamını sürdürebilirse bu durum ekonomiye de yansıyacaktır. Ama şu anda çiftçinin girdi maliyetleri yüksek ama aldığı fiyatlar düşük dedi. Anahtar Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz ayrıca şunları söyledi.
Destekleme adı altında, koruma adı altında bir takım fiyatlar açıklayabilir. O e, ürünün çok olduğu e, çiftçinin elinde kalmasın diye yaptığı bir işlemdir. Devlet bu tip destekleme fiyatını açıklar ve açıkladığı fiyatın da ürününün tamamını alır. Maalesef Türkiye'de geçen sene buğday hasatının yüzde on birini aldı T M O. Destekleme fiyatı açıkladı, yüzde on birini aldı. Yani fiyat açıklamasaydı herhalde çiftçi şu an yaşadığından daha iyi durumda olacaktı. Geçen sene çay fiyatını açıkladı, yüzde elli dördünü aldı. Geri kalanı açıklanan fiyatın yarısının altında özel çay şirketlerine çay satmak zorunda kaldı. Çünkü o çayı Çaykur'dan başka yere satma şansı yok. Efendim, e, arpası, çavdarı, nohutu, fasulyesi hakeza aynı. Şimdi biz Anahtar Parti olarak e, kooperatifler aracılığıyla devletle çiftçimizi ortak edecek bir tarım politikası geliştirdik. E, ve bunu sahaya anlatıyoruz. E, işin aslı bunu hükümete de anlatıyoruz ki yaparlarsa bir an önce memleket e, bir fayda sağlasın. Çiftçimiz bu e, kazanç kazanamayarak, e, zarar ederek tarlasını terk etmekten, köyünü terk etmekten bir kurtaralım.